Hakim Tirmizi Hazretleri Evliyaullah'ın reislerinden, Nevadirul Usul kitabının sahibi. Çok büyük o, çok büyük. Tirmiz'de yatıyor. yüz yirmi yüz otuz yaşında şehit ettiler onu Şiiler. Ee, Evliyaullah'ın hem hadis alimi, hadis hafız, muhaddis, hem Şah-ı Nakşibend Hazretleri ondan çok sonra. Yüzlerce sene sonra ama yine de diyor ki manevi alemde diyor tabi şeyhlerim çok oldu. Silsiledeki şeyhi Seyyid Emir Külal. Ama diyor manevi ruhumu yetiştiren şeyhlerimden Hakim-i Tirmizi'dir. yirmi otuz sene onun ruhaniyetine yönelerek feyizleri ondan aldım diyor Şah-ı Nakşibend bile. Kaddesallahu. Hakim Tirmizi Allah-u Teala'yı bin kere gördüm diyor. Ra'aytu Rabbel İzzeti fil menam elfe merra. Bin defa gördüm. Ne sordum? Dedim ki ya Rabbi imanımı kurtarabilecek miyim? Korkuyorum. Son nefesten korkuyorum. Mevla da buyurdu ki sabahın sünnetini kıldıktan sonra farzı arasında kırk kere. Bazı rivayetler üç keredir. Biz tabii üç kereyi alıyoruz. kırk kere biraz uzar diye. Şu duayı okuyacaksın. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ardı, Ya Zel Celali vel İkram, Es'eluke en tuhiyye kalbi bi nuri ma'rifetike ebeden. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Üç kere en az okumak lazımdır. Bunu okursan imanın garanti kurtardın. Hakim Tirmizi bunu al.